Bakkalcı, bakkalcı.
Aa bakkalcı abi. Şey bana su sepeti alır mısın be?
Tamam.
Bakkalcı abi buna içine koyacaksın ya. Ee, şey bana bir tane bir de kolay gelsin.
Ne koyayım?
Bir de bana bir tane şu üzümden verir misin? Anam anam anam. Ne kadar çok meyveniz varmış sizin. Ver onu da ver. Şunu oğlum çok sever benim. Şu mısırdan da ver bakayım. Bir tane de bana.
Koy. Dur ben koyayım evladım.
Anam anam anam.
Evladım dur dedim sana.
Ben paralarımı şöyle koyayım. Şimdi hadi. Bana bir tane sucuk kızartır mısın? Bir de onu paketle lütfen.
Al.
Biliyorsun da nasıl paketleyeceğini. Tepsiye koyacaksın işte. Çırak mısın sen? Bakkalcı mısın?
Bakkalcı.
Tamam.
Bardak.
Çırağın yok mu senin?
Sen burada mı yiyeceksin sosisleri?
Yok ya, oğluma götüreceğim. Oğlum istedi de.
Ama faydalı değil. Hamburger de alabilirsin.
Hamburger hiç faydalı değil. Bari sosis yiyelim. Bunlar sucuk değil mi? Bunlar sucuk. Şu ekmeğin arasına koyar mısın?
Tamam.
Oğlum istedi. Bir tanesini pişirme.
Birisini ama.
Tamam, ben bunu ağzımda yiyeyim.
Dur bunu da koy.
Tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Ben
Ben yiyeyim.
koydum evladım. Al.
Tamam bekle, bir şey çöp buldum.
Alsana. Al. Şuraya koydum.
Poşet, poşete koysana.
E, sen alsana şuradan.
Po ha tepsi.
Gel.
Ver tepsiye koy. Koy koy.
Ta tabağı almadık.
Koysana lan. Koysana abi.
Koydum koydum. Şimdi ne sebze istiyorsun başka? Soğan var, havuç var, patlıcan var.
Ha, patlıcan ver. Bizim çocuk patlıcana bayılır. Annesinin gibi kıvırcık kafalı. <laughs> Bonus.
Al.
Siz burada siz buraya nasıl açtınız? Yani evde bir para gideri mi azaldı?
Evet.
Yani mecburdunuz buraya gelmeye değil mi?
Vereyim mi şimdi?
Bekle bir ayva alayım. Ben bunların bütün bütün hepsini istiyorum.
Tamam.
Para üst para üstünü verme bana. Dök bakayım içine. At dök. Dök dök hot dog hot dog.
Şey düştü.
Hamburgeri de dök bakayım. Anam hamburger kırıldı.
Hamburger kırılsın oğlum.
Ver hepsini. Şunu da bile götüreceğim.
Hayır olmaz.
Tamam. Ketçap mayoneze ihtiyacımız var. Annesi şey pişirecek. Ben sana bütün paramı veririm.
Tamam, benim yedekler var.
Al, bütün param senin olsun. Ama ben şu çikolatayı da almak istiyorum.
Tamam al, al şimdi.
Koy içine. Daha almam bitmedi. Şu şu bardağı milkshake. Bir tane daha milkshake.
Tamam.
Bir tane de çay.
Bir tane de kaşık.
Hadi oğlum. Ben şunu almayı unuttum.
Teşekkürler. Bir tane de şu. Haya. Hadi. Hadi gidelim.
Hepsini al.
Hayır hayır dur la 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 la. Tamam. Hadi görüşürüz abi.
Dur.
Hayırlı işler.
Dur dur. Para üstüne al.
Aa, bir de o kutuyu ver.
Para üstüne.
O oyuncak kutuyu ver.
Para üstüne al.
Hayır, gerek yok, istemiyorum.
Al.
O kutuyu ver bir de. Kutuyu koy hadi.
Tamam.
Hadi kutuyu koy.
Çok güzel paralar var.
Hadi hadi. Kutuyu koy.
Diş diş. Allah, çok ağırladı.
Ver bir de kutuyu. Ver lan bunu. Bir, bir versene.
Ya dur. Dur dışarıdan getireceğim.
Versene. Abi ver kutuyu ver.
Çok ağır bakmış.
Ver ben bunu sürükleye sürükleye götürürüm.
Lan top düştü. Top.
Anam.
Al.
O ne lan?
Lan top düştü diyorum ya.
Versene.
Sucuğum düştü.
Tamam koy içine.
Getir.
Koy. Hadi bakalım görüşürüz.
Allah. Oy.
Abi de öldü. Ay, ay ölüyorum abi. Abi teröristler geliyor abi. Abi teröristler geliyor, yardım et. Bacağım kırıldı la. Yardım etsene.
Aman. Arabalar geliyor.
Ne oldu?
Gel lan buraya.
<laughs> Aa.
Seni kaldırayım ben.
Sen ağır geriye alın. Abi, abi no. Lütfen abi. Abi teröristler geliyor. Abi.
Ana arabalar geliyor. Çık.
O nasıl bir hareketti lan? <laughs> Ay, anam.
Koş, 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 koş.
Oh. Oh, oh. Oh. Sektiren top gibi beni attı lan. Seken top gibi beni sektirdi. Aynı bunun gibi. Ben teröristim ben. Haya. Hayam kaç. Hayat.
Ay.
Tana tana tana. Bana değil ona.
Ah. Ah.
Amca sen Hulk meş çıktın la.
Ah.
Hani abi kafana ateş edeyim şu an. <laughs> Ay, yerden nasıl girdin sen buraya? Abi tamam tamam hadi. Yardım etsin. Oha. Hayır. Şimdi yirmi dört saat
Lan kapanmıyor.
halı var. yirmi dört saat burada kalmanın şeyini anlatacağım size. yirmi dört açamıyorum. yirmi dört saat burada kalacağım. O da açamıyor galiba. Kaldım lan. Lan kaldım, yardım et. Ah.
Açamıyorum ki. Ha, teşekkürler abi. Hadi şunları götürelim. Sen...
Düdün düdün.
Git lan.
Düdün düdün.
Ben, ay, ben, ben bunu alacağım. Sen onu götür.
Ay.
Onları poşete alıp götür. Bana bana bana. Oy lan öyle. Şey gördüm de neyse. Abiye de bütün paraları kaptırdık. Bir güzel abi dedik. Ulan. Oh. Ay. Zaten. Oh, anam. Oh. İmdat. Ah ah.